Herkese merhaba. Keyifli bir cuma gününden bugün Trabzon sokaklarındayız ve Trabzon'da en çok kullanılan sözcükleri öğreneceğiz. Hazırsak başlayalım. Trabzon'da en çok kullandığınız sözcükler.
Ayarlı da başkan var.
Başka?
Başka İzliyorum genelde bunları. Hep şiveli. Bir geçen aklıma geldi dedim şimdi bana röportaja gelseler dedim.
Ve oldu.
<laughs> Dedim bende şive yok dedim, beni koymazlar kesin böyle ama.
Ve sana röportaja geldik. Size bir soru soracağım.
Tabii.
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler nelerdir?
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler ne haydi da, neredesin, niye gelmiyorsun? Bu gibi sözcükler yani.
Başka var mı?
Başka yani şu an gelmiyor aklıma ama.
Peki, teşekkür ederiz. Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler hangileridir?
Şansın yok.
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler sizce nelerdir?
Ne yapıyorsun? Ne Ne yapaysın?
Biraz daha şiveleyebiliriz. Evet.
Gama.
Gama?
Ya işte tevekkel gibi.
Başka var mı?
Başka benim bildiğim yok. Ya vardır da söylemişlerdir yani.
Olsun, aklınıza gelen başka varsa söyleyebilirsiniz.
Hüseyin abi sen tam senin konu.
Lütfen gelin.
Gel ya.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler, sağ olun.
Merhaba.
Size çok küçük bir sorum olacak.
Buyurun.
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler sizce nelerdir?
Vay be.
Başka?
Ne yapacağız?
Güldürdünüz beni.
Gülelim. <laughs>
Ne yapacağız?
Gülelim.
Vay be, ne yapacağız? Bunlar kullanılıyor.
Başka?
Başka aklıma gelmiyor.
Götür.
Evet. Getir götür.
Ev kurun önünde getir götür.
Daha yöresel mesela.
Yöresel ne olabilir?
Şive yapmak gerekirse.
Nereye gidecek? Nereye gidecek? Nereden geliyorsun? He, değil mi? Böyle şeyler daha çok bizim burada da oluyor.
Evet.
Hangi?
Vallahi aklıma gelmiyor benim ya.
Peki, teşekkür ederiz. Merhaba, sana çok kısa bir soru soracağım.
Tabii ki buyurun.
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler sence hangisidir?
Ee, yani Trabzonlu insan sinirlidir genellikle. Ama çok küfrederler bu arada. Çok sinirli oldukları için yani diyemem yani. Çok
Mesela birine gada der misin?
dedem çok der.
Peki haydi da var mı sende? Haydi da.
Tabii yani onlar ayarlı da yani.
Başka? Peki başka?
Yani o kadar yani. Başka bir şey yok yani. Başka sorunuz varsa diyebilirsiniz.
Kullanılan kelimeler sence hangisidir?
Bu yıl içerisinde mi?
Her yıl Trabzon, genel Trabzon'da, Karadeniz'de.
O sene, bu sene, bundan sonra her sene.
Başka var mı?
Daha.
Dağ.
He.
Çok kullanır mısınız dağı?
Ben çok kullanıyorum.
Mesela şimdi örnek verin. Haydi dağ.
E şimdi öyle da.
Öyle da.
Ha öyle da.
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler sizce hangileridir?
En çok kullanılan sözcükler.
Evet.
Ani geldi bu soru, hiç düşünemedim en çok kullanılan. Yani şive olarak.
Şiir olarak evet.
He.
Ne yaparsın der gibi.
Da, ballim, e, egiz, egi, Ne bileyim yani bizim çevremizde de pek yok.
Varlım.
Belki bu daha önceden, şimdi herkes kibar. Kibarlaştı yani.
Gibi. <laughs> Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba abla.
Trabzon'da en çok kullanılan sözcükler sizce nelerdir?
Mesela ne hakkında yani bir şey şöyle bir ayağa kalkabilir miyim acaba? Ha.
Tabii ki.
Kusura bakmayın yani hani.
Yok yok estağfurullah.
Peki. Ne hakkında ama şimdi bir soru sorarken mi kullanılan sözlük yoksa normalde muhabbet ederken mi?
Gündelik bir yakınlarınızla birlikteyken komik bir anınızda nasıl tepkiler verebilirsiniz?
Mesela mesela e, mesela büyüklerimiz hep şunu der. Mesela birisi yanlış yapsa da deme o bir şey.
Evet, bunun gibi.
He, deme o bir şey çok derler mesela. İcabında mesela şöyle çok derler. Efendime söyleyeyim. Eee e sen de adam mısın? Yani çok derler efendime söyleyeyim. Ondan sonra e vallaha billaha kelimesini yeminlerde çok kullanırlar efendime söyleyeyim. Ondan sonra yani ne bileyim şu anda da aklıma gelmiyor yani ama çok çok var yani ama ben tasvip etmiyorum tabii ki. Şimdi şöyle tasvip etmiyorum. Çünkü kelimenin yani kelimelerden nefesler üretiliyor kelime. Hı hı. Kelimeleri ve dil adabımızı daha güzel kullanmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet, teşekkürler.
Tabii ki özümüz yani de, diyelim Karadeniz şivesi ama ya inan şu anda aklıma gelmiyor. İki üç tane bir şey gene söyledim ama inan aklıma gelmiyor.
Şöyle diyelim, buraya bir müşteri geldi.
Ha, ha.
Burada bir ürün beğendi.
Evet, evet.
Fiyatından birazcık daha az yapmak istedi, pazarlama yapmak istedi.
Şöyle müşteri babında eğer derseniz yani şimdi öyle çok da şey yapmayayım komik hal oluyor mesela. Diyelim ki mesela bazı köylü kadınlar geliyor biraz taklitçilik ruhunda vardır.
Evet, ondan.
Mesela köylü kadınlar geliyor mesela soruyorlar bir fiyat. Abi ha bu kaç lira? İşte diyorum ona ki işte atıyorum işte yüz lira. Oo, mesela yanında birisi oluyor mesela. Oo Fatime! Vallahi billahi bu kadar pahalılık ben daha görmedim. Ya haydi gidelim.